I know gold is not enough.
Merhabalar, ben Görkem. Bugün e, Valorant'ta takılıyoruz işte öyle. Aa, oo, gelmişler buraya, gelmişler. Ay, ölüyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir umarım. Allah, zırh almamış olsaydım ölüydüm şu an. Neyse şöyle B'ye gelelim bir. B'den dolanalım. Bu arada şuraya ateş atalım. Bir iyileşelim. Canımız dolsun. Şimdi bir bakalım bakalım neler olacak, neler bitecek. Spike'ı onlar kuruyor. Şimdi bir sakin sakin. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir umarım. Nasıl elli iki vurabiliyorum? Neyse. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir umarım. Dedikten sonra videomuza geçelim. Eğer iyi değilsiniz yorumu açıklamalarda belirtin. Belki bir sebebini buluruz. Yardımcı oluruz. Olmaya çalışırız. Bunu öyle koy koyuna söylemiyorum. Bum diye soktular mermiyi yalan. Neyse şimdi oyunumuza dönelim. İkinci hesaptayım şu an. İki hesap var. Bunu kasıyorum. Neden iki hesap var? İki tane LoL hesabı vardı. O yüzden iki tane bu oldu. Phoenix'te bir şey göstereceğim şimdi. Tabii bunu yapmam için dur, kazanmamız lazım. Keşke silah alabilecek param olsaydı. Keşke benim de param olsaydı. Nasıl güzel silah benziyor da hiç oynayamıyorum ya. Neyse ne bu top. Ha. Şimdi açıyorum açıyorum. Sakin. Ha, tamamdır. Yan ekranda aynı şey iki kere gerçekleşince bir tık oynayamıyordum. Şimdi bahanem de söylediğime göre tamam, o oradan çıkamayacak. Spike nerede? Muhtemelen o adamda. Kurdurmazsak kazandık. Vurdurmazsak da kazan. Adam fantom almış alan. Neyse neyse neyse. Oyunu toparlarız toparlarız. Şimdi yeteneklerin hepsi var zaten. Şunu al. Bunu alıp tüm parayı harcamayacağım. Stinger alacağım. Ya da almayacağım. Şerif alacağım. Şerif çok daha iyi çünkü.
Öyle bir sticker veriyor değil mi? Şey, Battle Pass. Şöyle bir şey veriyor. Böyle bam gibi koştur da hem şurada bir iyileşelim. Hem çaktırmadan silah alalım. Biz niye otuz iki kişi buradayız? Tamam. Biz niye gerçekten otuz iki kişi burada bekliyoruz? Peki. Şöyle atayım. Ölmez ölmez. Ölmez, o kadar da değil. O kadar vurmuyor. Şimdi şöyle yapalım. Elimizde hazır silah var. Diğerlerine para etmiyor. Vandal mandal alacak para yok. Yetenekler daha önemli. Çünkü Valorant ayıran şey yetenekler. Yetenek satın al alabilme olayı Valorant'ı diğer F P S oyunlarından ayırdığı için yetenekleri almak Vandal almaktan daha mantıklı. O yüzden şimdi şuradan şimdi şöyle ufaktan şunu alalım. Burada kimse yok sanırsam. Yok kimse. Herkes şeyde. Ah! yüz dört vurmuşum ya. Sesini de bir tık kısayım. Ha, kaldırı, kaldırdı, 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 geliyor, kaldırdı, geliyor, kaldırdı. Yaşamaz, yaşamaz. Vur, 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 vur. X Kral T R ne yapıyorsun kardeşim ya? Duydular ki oradan portaldan geçiş sesini. Önüne çıkacaklar. Helal.
Şimdi kaç kill almışız? üç kill almışız. Hmm. Aa, beni kaldırdı. O kalktım. Oh, kalktı. Bu ne? Phantom ver. Phantom, Phantom, Phantom. İyi, kolay da böyle. Saçımı tarayarak oynadım. Bedavadan Phantom da aldık. İyi iyi iyi. Bu ne? Şaka maka harbiden ha. Hiçbir şey yapmayarak Şerif'le başladım. Adamın e, Spectre'ını aldım. Adamın Spectre'yle başkalarını vurdum. Onunla Phantom aldım. Bayağı ekonomiyi yok ediyoruz şu an. beş K para var. Mis. Amel defterimiz kapansa şimsi. Şimsi. Şöyle bir gülücüğümüzü atalım buraya. Burada. Rushlamayacağım. Lan o bizim çocuk. Aynen öyle dümdüz bam bum bam bum koşturalım da adamlar nerede olduğumuzu bilsin. Ben bir şu mermiyi değiştireyim de. İçim rahat etmedi. Şimdi şuradan gelecek var. Bizim çocuk oradan geçiyor. Spike'ı niye bıraktınız? Ah. Mermi değiştiriyordum ya. Orada emin değildim. Neyse neyse neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kazandık. Kaç kilo? altı kilo almışız. Aldık vandalımızı. Bu hesaptaki tek skin'i olan silahımız. Çünkü o vandalı Phantom'dan daha çok oynuyor. Neyse. Niye bu kadar boş yapıyorum şimdi? Buradan mutlaka gelen olur. Aa, sesi yeni duyuyorum.
Tamam. Bahsettiğim Phoenix'e göstereceğim şey muhtemelen çoğunuz biliyordur da ben yine de göstereyim şimdi. Bu tur gösteririm. C'yi kullanmazsam. Tamam. üçte sekiz. A F K gibi geldi bana ama. Değil. Portalda. Ah! Lan. Nasıl vuramadı onu? Bakalım kim vuracak? Bu vuracak mı? Vurmayacak. Uzak geziyor. İkisi de çok uzak. Lan ne yapıyorsunuz? Neyse tamam, kazandık ya. Sıkıntı yok. Çocuğa seksen vurdum ya. İki mermi fazladan sıksam ben... Neyse. Şimdiki turu göstereyim. Bahsettiğim o şeyi. Zamanında başlasaydım bu oyuna. Geç başladım. Bu yağmacı skinlerini bu hesabı alırdım. Çok güzel. Öbüründe şey alırdım. Ejderhalı olanları. Tamam. Bakalım yapabileceğiz mi? Yapamadık. Yapamadık neyse. Önemli de değil. Çok da önemli bir şey değil açıkçası. Bu oyun içerisinde bir yerde yaparım ben onu. Portalda var mı?
Güzel. Hiçbir şey yapmayarak. Şimdi şunu bir alayım. Bir şey isteyen varsa zaten kendi alır. Herkesin parası var. Şuraya bak. Bizim bu neden yedi K parası olduğu halde Spectre'le oynuyor. Neyse. Şimdi şuradan tekrar gidelim. C'ye basılı mı tutmam gerekiyor? Galiba. Bakalım bir daha deneyelim. Sürekli yapamıyorum bunu ya. Heh, şimdi oldu bak. Şu. Bu şekilde bahsettiğim olay bu. Ne burada? Tamam. Hiç aceleye gerek yok. Burada da bekleyeceğim ben. Açıkçası adam gelmek zorunda çünkü. Biz kurmuyoruz, o kuruyor. Gelip buradan spike alıp gitmek zorunda. E siz ne yaptınız be? Ne ettiniz? Ben burada zıplayacağım. Yerim belli edeceğim. Çok da umurumda değil açıkçası şu an. Siz ne yaptınız? Nasıl gidiyor hayat? Ne diyorsunuz? Azıcık yorumlara bir şey yapın. Bizim çocuk geldi. Azıcık yorumlara bir şeyler yazın. Muhabbet edelim, sohbet edelim. Hadi, hadi içimiz ısınsın. Nerede gördün? Ciddi diyorum bu arada. Azıcık gelin yorumlarda muhabbet edelim, sohbet edelim. Bir şeyler yazın, ben cevap vereyim falan. Aa, bu ne ya? Kolaydı neyse. Hiçbir şey yapmadım. Şeyde poligonda göstereyim şeyi de. Nedir adı? Geç bunu. Takımın M V P'si olduk. Güzel.
Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş mu? Para lazım biliyorsun değil mi? Oo, yirmi dakika olmuş. Ne ara yirmi dakika olmuş lan? Neyse bunu biraz kırparım. Bir beş altı dakika çıkarsam içinden on beş dakikaya düşürürüm ben bunu. Poligonda bahsettiğim şeyi göstereyim. Bu nasıl yapıldığını iyice bir göstereyim şeyin. Şimdi ver vandalımızı. Ver şunu. Tamam. Bak şimdi aldık, açtık C'yi. Normalde şu değil mi? C bu. Ama basılı tutarak yaparsan dönüyor. Ama C'ye değil bak. Ee, C'ye basıp elini yakıyorsun. Ardından sol kliğe basılı tutarsan hop dönüyor. Mesela bu nerede işine yarar? Şuradasın. Şuraya gideceksin. Normalde ne yaparsın? Q'un varsa eğer şuradan Q'yu flash atar bam güm girersin değil mi? Ama diyelim Q'un yok elinde. Q'larını harcadın ama C'nin duruyor. Şöyle yaparsın. Hiçbir işe yaramaz. Şuradasın. Şöyle biraz açıldın. Şöyle yaptın. Şöyle. Şöyle yaptın. Lan geçiremiyorum oradan. Heh bak şöyle yaptın. Hop içeri girdin. Şuradaki adam görmedi. Girdim mi girmedim mi? Shift'e girdiğin için anlamadı. Çünkü mal oldu. İşte gibi böyle durumlarda işine yarar. Yani şöyle bir duvar olarak kullanıp geçebilirsin. Zaten bu C yeteneğinin amacı da o duvar zaten. Duvar olarak kullanman lazım anlık. Sağdan sola geçerken ya da ne bileyim ileri geri giderken bir şey alırken falan filan. Duvar olarak kullanman lazım. Dikkat ettiğim kadarıyla çoğu insan kullanmıyor. Şöyle yaptın. Şurada bir şey var. Falan öyle kullanılabilir. Ha, genel olarak çok sağlıklı mı? Anlık olarak. Yani şöyle. Ha, spike olsun bu. Ben bunu aldım. Şerif'i aldım hadi. Yerden silah almayayım diye. Spike olsun bu. Şuradayım. Şöyle çevirdim. Çeviremedim. Şöyle çevirdim. Şöyle kapattım. Beni nasıl bulurlar? Dur, hadi burası olmasın. Neresi olsun?
Mesela böyle map, böyle bir yerdeyim. Tamam mı? Arkam kapalı. Şey gibi düşün. Bind, e, Bind map'inde portalın yanında küçük bir dar alan var ya, oradayım mesela. Mesela attım yere. Spike'ımız bu. Şöyle. Şöyle kapattım burayı. Buraya şuradan kimse gelmez. Çünkü ateşten bir duvar. Gelen zaten hasar yer. Benim burada olduğumu biliyorlar zaten. Spike burada. Spike'ı da biliyorlar. Gelen kişi buradan gelmek zorunda. Şurayı kapat. Şuraya bakmana gerek kalmıyor. Direkt buraya bakıyorsun. Öyle bir artısı oluyor. İşte öyle. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.